Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games oynayacağız. Bakalım öleceğiz mi? Kalacağız mı? Geçe ben daha hiç oynamadım. Yani oynadım da öyle pro ne değilim. İlk defa oynayacağım. Oyun başlıyor. Hadi bakayım. Şimdi ortada sandık var galiba. Aha. Sandığın birisine gidip alıp kaçacağım. Bu map da kötü ya. Oo, güzelmiş lan böyle. Bunun üstüne çıkmak var. 6, 5, 4. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Adam olmadan. Adam olmadan aç. Adam aldı, kaç. Yukarıdan oha dalmaya başladılar birbirlerine. Kaç oğlum kaç. Hop, kime vuruyor lan? Ama peşimdeler. Kaç. Arkamdan birisi geliyor gibi ama. Kılıçlı mı? O bence beni öldürecek. Ya bilmiyorum. Sandık hiç yok muymuş ya? Ölüm maçına son bir dakika. Oha. Çüş. Ölüm maçı. Yani arena. Bu ne yapıyor lan benim peşim? Oha. Şimdi ne oldu? Ölüm maçı hiç kimse çıkamayacak. Ben hiçbir şey toplayamadım ki. Oha. Çüş. Oğlum ben hiçbir şey almadım ki. Oğlum daha şeye giremeden herkes birbirine dalacak mı? Oğlum burada ne yapacağız? Herkes birbirine giriyor. En iyisi bizim saklanmamız. Ya bak vurma vurma. Vurma diyoruz lan. Ha. Sana vurma diyoruz, vurma. Döverim seni.
Herkes birisiyle kapışıyor. Ben öleceğim ya. Ölüm maçı 2 dakika. Oğlum bu nasıl şeymiş? Ben normal Hunger Games'e girmek istedim. Abo beni gördü. Aha sikildik. Adam demir zırh. Ben de bunları izleyeyim bari. Dalın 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 koçum. <clears throat> Abo abo. 2 kişi kaldı. Ay 3 kişi. Onu da öldürecek, bana gelecek. Tek ben kaldım. Şimdi bana geliyor. Görmemesi lazım beni. Atlasam mı? Atladım. Görüyor ki beni ya. Oğlum zaten canım az. Adamın elinde kılıç var. En iyisi beklemek. Bu adam da ben kale oldum diye bekliyor herhalde. Aha. Adam aramaya başladı. Hadi lan ölüm maçı bitsin ya. 50-49 dayanmam lazım. Dayanamazsam yem olacağım. Ben böyle şey ilk defa oynadım. Daha bir dakikada ölüm maçı yapıyor. İlk defa gördüm. Benim bildiğim Hunger Games. Ha, adam beni gördü. Sikildik işte. Gelme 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 buraya 26 saniye dayan. Geliyor. Oh be, buraya bakmadı. Ha gördü gördü. 5, 4, 3, 2, hadi lan. 1, 0. Şimdi ne oldu? Oyunu kimse kazanamadı. Kimdi lan o? <clears throat> Ben çıkarım ya. Nasıl böyle Hunger Games var ya. Bu kilitliye mi gireyim ben, kilitsiz mi? Kilitsiz hadi. Şimdi şöyle bir gizleyelim. 15, 24. Şuna bir girek. Ya buna niye girmiyor? Survival Games. Ha, Survival Games diyor lan. Hepsi aynı diyor. Allah Allah. Hangisine girsem acaba? Şuna girelim. Maç başlayasana kadar ben kaydı durdurayım. Ya da durdurmayayım. Bu arada ben sonuncu seviyeden oynuyorum. Şöyle. ABS farkını ben de seçeceğim. Seçilmedi lan. ABS fark diyor. Survival Games. Bu oğlum bu lan. Yani zaten onu kullanmışsın diyor oğlum. Mal mıyım ben? Ha, dur şöyle yapacağız. Şunun yasını ben alayım. ABS bak. Harita. Harita mı lan? Ne işe yarıyor? Öğrettim ben milyonlarca. Alın lan, bilginiz olsun. Ya da biz niye böyle uğraşıyoruz ki? Kuyuya bassak atmıyor mu? Atmıyor. Çok güzel. Al şunları ya. Bence atılmıyor. Neyse ya. Bu da yenki gibi olmasın da. Hadi oyun başlıyor. Oo, burası. Ölüm maçı nasıl 3 saniyeden iyi olmasın ha. Ben buradan direkt koşmam lazım. Hadi bakayım. Dünyanın diyor. Sana ne lan? Belki benim sevmediğim map. Oo, hadi koş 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 koş. Koşsana lan. O kömür, ip, karpuz. Güzel. Hop hop hop. İpleri ne yapacağım oğlum? Yani buradakilerin hepsini aldılar. Kaç.
Yemeğimizi atlattık diyebiliriz. Oha lan cayır cayır yanıyor. Burada bir şey var mı? Yok. Luna Park mı lan bu? <clears throat> Arkadaşlar dediğim gibi ilk defa oynuyorum. Bilmeyebilirim. Oha. Adam mı var lan? Aha. Karpuz, karışık, kömür. Hepsini de alalım da arkadaşlar. Yemek sıkıntımız. Tövbe estağfurullah ya. Çıkmıyor ya. Heh. Bassın bu dünya. Şu adamı kılıcımı öldüreceğim de kılıcım yok. Adam bütün sandıklara baka baka gidiyor. Öldüreceğim seni. Öldürmem lazım. Kaçma. Oo kıyafet. Kaçtım lan o. Dayı çık şuradan ya. Kılıç çıksın. Tecrübe iksiri. Hemen patlat. Şimdi ben tecrübeli mi oldum? Şu adam bir bulaydım. Ya çakmak taşını ne yapacağız ya? Yani demir çıkarsa şey yapabiliriz. Alalım. Ya. Hı. Şu adam o değil mi ya? Gel buraya. Ya of. Boş ver. Evde birisi var mı? Yok. Aha sandık. İnşallah kılıç çıkar. Ya bir kılıç çıkmadı lan. Balık. Anca yemek çıktı vay be. Bu arada teyam olanlar birbirlerine kılıç ne veriyor? Biz gene ortaya mı geldik? Sandıklar yenilenmemiş. O zaman biz bu tarafa gidelim.
Gerçi buradakilerin de hepsini almışlardı diye tahmin ediyorum. Bum. Sandık var. Nasıl çıkılıyor buna? Buradan çıkamayız. Şuradan. Abo. Aa, neyse kim gidecek ya? Kılıcım olmadı gitti ya. Lan. Vay anasını. Oha. Ne bu adam, bu adam, o adam. Kaç. Aa, ölmüş mü? O ne yaptı bana ya? Bir şey fırlattı da. Ben bu adamı kovalıyorum. Demek ki beni takip ediyor. Fena öldü ölmemiz ya. Habersizce. Olmadı. Neyse arkadaşlar. Haritayı gezelim biz de. Harita güzel bir harita. Oo. Böyle şey var mıymış lan? Güzel bir harita. Aha. Bu haritanın ismi Abbas Park. Yanında da gördüğünüz gibi. Ya ben şu diamond şeyleri görmek istiyorum. Doğru Mehmet. Diamond. Aha. Ne yapıyor bu? Aha. Öldü, öldü, öldü. Öldü. Nereye gitti lan o? Oha, adam oyundan çıktı bence. Neyse arkadaşlar, bugünlük ya da bir el daha mı oynasam, ne yapsam? Bir şey daha oynayasım geliyor da fazla mı olur ki? Skywars oynayacağım. Arkadaşlar bundan sonra da oynamam herhalde. Ara sıra böyle mini oyunlar gelecek. Cehennem gazabı. Hop. Bu ne la?
Ha. Sandıklar, elma, borç, aynı şeyler var. Şunları giyelim. Başka sandık olması lazım. Ha. At, girsen lan içeri. Allah Allah. Heh. Şimdi bu sandıkta da demir kılıç olması lazım. Benim neyim eksik? Kıyafet. Kıyafeti ver. Şimdi olta alalım, elma alalım, taş alalım. Şunları bir, bunu da alalım. Şimdi iki, tam böyle olur. Şimdi bir bakalım diğerleri ne yapıyor. Olta atalım şuna. Bu da bana atacak. Pembe balonu. Pembe balonu. Geliyorum lan, geliyorum. Oha. Adam su akıttı. Suyla nereye gidecek? Oo, hemen yanında sandık varmış lan. Şöyle gidelim. Şöyle. Oha. Ya. Olmadı bu. Eksi puana düşürdü beni ya. Allah cezasını versin. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Neyse. Bir şey diyecektim de. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Lan oyuna girdim. Çıksam olmayacak. Çıkmasam olmayacak. Neyse arkadaşlar, <laughs> bir elde oynayak. Şöyle yapsak olmuyor mu? Oha. Gene alalım. Oyun biraz sıkıcı. 1 2. Şimdi tahtadan çubuk yapabiliriz. Ok var. Tüy var mı bizde? Yok. Olsaydı. Bunu 2, bu 3, bu 4. Sonra o TNT alırım bir daha. Tamam. Yukarı, ha, bunda da vardı. Bunu almışım. Tamam, yukarı nasıl çıkacağız? Altımıza taş koyarak.
Adam su akıtıyor lan. Ne yapmaya çalışıyor bu adam? Ben de yapacağım aynısını. Da ne olacak? Oha lan ben çıkamadım. Kır şunu. Lan dur, ben gidiyorum, ben gidiyorum lan dur. Aha. Oha. Ben oyunu kazanmışım. Ne oldu? Neyse kısa oldu. 6-10 puan aldım. Güzeldi. Ben bir şey <laughs> yapmadan. <coughs> Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.